Durmak yok. Ya ileri ya geri. Buna benzer başlıkları İslam dünyası yüz elli yıldan fazladır sık sık görüyor, okuyor. Neden Müslümanlar geri kaldı? Aslında soru öbür yönüyle de sorulabilirdi. Neden ötekiler ilerledi? Böyle sorulunca doğal olarak ilerleme ve gerileme ne diye de sorulabilir. Çünkü ilerleme ya da gerileme izafi, göreceli durumlar. Ancak öbürüne ya da ötekine göre ileride ya da geride olursunuz. Bugün ileri diye nitelenenler Batı ve onun modernliğini yaşayan dünya olduğuna göre ileri olmak bu modernliği yaşıyor olmakla eş anlamlı görülmüş oluyor. Modernite, yani modernleşmeyle birlikte oluşan teknolojik imkanlar, yeni bir hayat tarzı, insana ve tabiata farklı bir bakış. Peki bu farklılığı oluşturan ne? Aklın skolastik düşünceden sıyrılıp özgürleşmesi, insanın yüceltilmesi, en büyük kılınması, böylece tabiata sınırsız müdahale ve tahakküm hakkının görülmesi. Bunun peşinden getirdiği bilme merakı ve bunun da sonucu olan bilim. Yani önce insanın en büyük kılınması, sonra da o insanın fiziğini de aşan aklı ve arzularının bu sefer insanı da öne geçmesi. Bunlar olurken de insanoğlunun yapabileceklerine manevi bir düzenleyici, kontrolör ya da engelleyici, yani ahlaki ilkeler tanımama ve bilimin sonucu olan korkunç teknoloji. Bir yönden ses sınırını aşan süpersonik uçaklar, zamanın ve mekanın ziplenmesi, diğer yönden bir düğmeye basmakla yüz binleri, hatta bütün bitkileri ve hayvanları bir anda öldürebilen silahlar. Yani kendi özgürlüğüne sınır tanımayan insanın, diğer hemcinslerinin, hatta bütün bir tabiatın özgürlüğünü bütünüyle elinden alması. Servetine ve her türlü varlığına el koyması, böylece maddi imkanları, parayı, zenginliği tek eline alması. Sonuçta da fasit bir döngü olarak ilerlemiş olanları bu imkanların daha da ileri, ötekileri ise daha da geri kılması. Afrikalı açlıktan ölürken öbürlerinin onların sofralarından gasp ettikleri serveti, bu sefer de kendi yediklerini sindirebilmek için tüketmeleri. Kısaca bugün ilerlemiş olma, servet, bilim, teknoloji, silah, hayatı kolaylaştıran her türlü enstrüman, refah ve bunların olabilmesi için sınırsız özgürlük. Bunun da kavgasız, dövüşsüz sağlanabilmesi için demokrasi, insan hakları, laiklik ve benzeri şeyleri ifade ediyor. Elbette bu ilerleme her yönüyle kötü değil. Yani bir Müslüman, madem ki ilerlemenin tecavüzleri var, o halde biz bilimi, teknolojiyi, özgürlüğü kullanamayız. Varsın bunlar onların olsun diyemez. Yani ilerleme ya da gerileme söz konusu olduğunda gerilemeyi değil, bugün ilerlemiş olmanın sebep olduğu olumsuzlukları içermeyen alternatif bir ilerlemeyi belirleyip gerçekleştirmiş olmanın gereği açıktır.
O ilerlemişlik, bugün kahir ekseriyeti Müslümanlar olmak üzere bütün bir insanlığın özgürlüğünü elinden alıyor, servetine el koyuyor, korkutuyor, yani ona terör uyguluyorsa, aksine buna karşı çıkanlara terörist diyorsa, ona yoksulluk, zillet, kahir ve horlanmışlık yaşatıyorsa, o halde bu bir yönüyle ilerlemiş olanların hatası olsa da, bir yönüyle de bizim gerçekten bir şekilde geri kalmışlık suçumuz var ve bundan kurtulmamız gerekir demektir. Kısaca ilerlemiş ya da geri kalmış olmaktan söz edebiliriz. Hazreti Adem yaratılmadan önce şeytanın yaratılmış olmasından anlıyoruz ki, dünya hayır ve şer olarak iki kutuplu ve bunların temsilcileri arasında korkunç bir yarış var. Dünya ölçüleriyle bu yarışı kaybedenler dünyada da ahirette de geri kalmış olurlar. Dünyada kazananlarsa ya bu ilerlemeyi bir ölçü ve ahlaki değerlerle meşru kılar, hem dünyada hem ahirette ileri olmuş olurlar ya da zevk ve arzularından başka ölçü tanımayıp dünya ölçüleriyle ilerlemiş olsalar da ahirette geri kalmış olurlar. Bir üçüncüsü, yani olduğunuz yerde durmanız mümkün değil. Tahterevallenin iki kolu eşitlendiği zaman oyun biter. Allah da insanoğlu için iki ihtimalden söz eder. İleri gitmek ya da geri kalmak. Hayır hayır. Aya andolsun, andolsun, dönüp giderken geceye ve ışımaya başladığında sabaha andolsun ki o, Sekar denen cehennem en büyük felaketlerden biridir. İnsanoğlunu uyarması için. İlerlemek ya da geri kalmak isteyenleriniz için. Her nefis kendi yapıp ettiklerine bağlıdır. Müddessir otuz iki otuz sekiz. Demek ki ilerleme ve gerileme var ve bu ayetlerde ilerlemenin cehenneme girme tehlikesi gibi bir motivasyonuna ve de insanoğlunun ilerlemeyi ancak kendi yapıp ettikleriyle başarabileceği gibi bir sebebine işaret ediliyor. Bu cehennemi dünya için dahi düşünebiliriz. Şu anda geri kalanların yaşadığı da bu. Neden geri kaldık sorusuna cevap arayacaktık. Velleyli'de kaldık. Sonra inşallah. Mektebi aşk içre Mecnun'la birlikte okudum. Ben Musaf'ı hatmeyledim, Mecnun Velleyl'de kaldı.